Gidiyor mu?
Nereye gidiyormuş oğlum o?
Gemiciye gidiyor bu.
Nereye gidiyor anlamadım.
Bu. Ha?
Ay ne kadar çok araban var senin orada Ege.
Bu. Ben bunu istiyorum.
Onların isimlerini bana söyler misin?
Bu benim. Bu koyalım.
Ne arabası o anneciğim?
Polis.
Polis arabası. Okul otobüsü nerede anneciğim? Bana bulur musun?
Burada.
Hani nerede bebeğim?
Burada, burada.
Göremiyorum.
Hey burada, burada.
Aa, oradaymış. Bakabilir miyim?
Forklift nerede?
Forklift nerede? O da senin elinde. Onu da onların yanına koyar mısın anneciğim?
Hı?
Forklifti de koyar mısın?
Hı? O küpleri taşıyor.
Neleri taşıyor? Küpleri.
Küpleri taşıyor.
Ha, küp taşıyor o. Yük taşır değil mi anneciğim?
Vos vos.
Ne renk o vosvos?
Pembe.
Pembe vosvos. Evet.
İtfaiye.
İtfaiye arabası. Yangın çıkınca ne yapar itfaiye? Oraya gider, yangını söndürür.
Nane nane de gider.
Nani nani diye gider. Evet.
Ha?
O ne anneciğim?
Minibüs.
O da bir minibüs.
Onu da koyalım.
Evet anneciğim. Peki o ne anneciğim? Traktör mü? Bakabilir miyiz ona? O bir traktör.
Diğer traktör nerede?
Aa, bir tane daha mı var traktör?
Ha?
Çok güzelmiş hepsi.
Yarış arabası.
Nerede yarış arabası? Görebilir miyim? Onu da koy traktörün üstüne. Aa, o polis arabası.
Taksi
Taksi, polis arabası.
yapıyor.
Hah, mi yapıyor? Öyle mi ses çıkarıyor o?
Polis nani nani yapıyor.
Evet, polis ne yapar? Suçluları mı yakalar?
Nani nani yapar.
Evet, nani nani yapar, suçluları yakalar.
O da nani nani yapar.
O da mı öyle yapıyormuş? Çok güzel.
Ambulans da nani nani yapıyor mu?
Evet, o da hastaları alır, hastaneye götürür değil mi anneciğim?
Pick-up.
Pick-up nerede oğlum?
Ben bisiklet.
Göremiyorum.
Ben motor istiyorum.
Tamam.
Onu da üstüne koyalım.
Tamam, çok güzel oldu. Bunların hepsi çok güzel oldu. Bak.
Çekici.
Çekiciyi de koyalım. Ah, neredeyse unutuyorduk çekiciyi.
Ha?
Onlar ne? Pick-up nerede? Ah, mikser arabasını gördüm sanki şurada.
Ben mikser arabası gördüm. Sanki mikser arabası gördüm.
Evet. Evet.
Yarış arabası.
Hı hı.
Hepsi çok güzelmiş bu arabaların. O ne anneciğim?
Pick up.
Pick-up, vay. Bunların hepsi Ege'nin arabaları mı?
Ha? Ha. Ben, ben mavi araba istiyorum.
Evet. Hangisini? Tamam, mavi araba o da. Evet.
Bu da neydi?
Bu da neydi anneciğim?
Araba.
Araba.
Bir araba daha.
Hı hı.
Ah, ışık yandı.
Evet, <laughs> ışık yandı. Çok güzelmiş onların hepsi Ege. Bunları bana tekrar sayar mısın baştan? Bu ne arabası anneciğim?
Mavi.
Peki öbürü ne? Bu ne anneciğim? Ama ben onu göremiyorum. Bana doğru çevir.
Bu ne arabası?
Böyle çevir bakalım.